İntegrale kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Evet. İntegralden fonksiyon çekme diyor. Bakın arkadaşlar, bunu ÖSYM geçmişte sorardı bu kısımla ilgili soruları. Son zamanlarda sormuyor ama siz nasıl yapıldığını bilin. Arkadaşlar Erdem ben ekrandan al. Bir integral eşitliği içerisindeki fonksiyonu tespit edebilmek için her iki tarafın türevi alınır diyor arkadaşlar. Bakın yapmamız gereken şey soru burada. Bakın burada soru. İntegral fx dx nasıl verilmiş? X kare eksi 4x artı c olduğuna göre fx'i soruyor. Her iki tarafın türevini alacağız arkadaşlar. Her iki tarafın türevini. Türev alındığı zaman bu integral gider, fx dx'ten fx kalır arkadaşlar. X karenin türevi nedir? 2x eksi 4x'in türevi 4'tür. Sabit sayı arkadaşlar, sabit sayının türevi 0'dır. O zaman bizim fx fonksiyonu ne çıktı? 2x eksi 4. Ne yapmak gerekiyor? Bak her iki tarafın türevi alınır diyor. Her iki tarafın türevini aldım. Bakın fx'i böyle vermiş. Fx neye eşitmiş? İntegral x kare artı 3x artı 4 dx'e eşitmiş. F'in türevini sormuş. Önce arkadaşlar fx'in kendisini bir bulalım. Önce fx'in kendisini bulalım. Her iki tarafın bir türevini alalım. Her iki tarafın türevini alırsam f türev x ne çıkıyor arkadaşlar? Pardon, fx'in kendisi belliymiş. F türev x'i bulacağız. Bakın bu integral ifadesinin türevini alırsanız sadece ne kalır? X kare artı 3x kalır arkadaşlar. Gördünüz mü? Diğer soruya gelelim. O çok altta kalmış diğer sorumuz. Arkadaşlar maviyle şuraya çözeyim. Bakın bir kere şu x çarpı demiş ya. Bu x ile şuradaki ifadeleri bir sadeleştirelim. Şöyle yazayım. X artı fx dx arkadaşlar. Her iki tarafı x'e böldüm yani. 4x üzeri 4'ü x'e bölersem 4x küp artı. Arkadaşlar orayı x'e bölersem 3x küpü x'e bölersem ne yapıyor arkadaşlar? 3x kare yaptı. Şimdi bitmedi. Her iki tarafın şimdi türevini alacağız. Alalım her iki tarafın türevini. Bakın gördüğünüz gibi alıyorum. Ne yapar? Türevini alırsam şu integral ifadesi gider, orada ne kalır? X artı fx kalır. X artı fx ne yapar? 4x küpün türevi 12 x kare artı 3x karenin türevi 6x'tir. Bu x'i de karşı tarafa atarsanız fx ne oldu arkadaşlar? Fx'imiz 12 x kare artı 5x oldu. Ama soruda bize diyor ki f türevi x nedir? Bu bulduğumuzun bir türevini daha alırsam, bulduğumuzun bir daha türevini alsam 12x karenin türevi ne oluyor? 24x artı 5x'in türevi ne oldu arkadaşlar? 5 oldu. Geldim buraya. F2'yi sormuş. Alalım her iki tarafının türevini. Arkadaşlar ne yapar burası? Fx yapar. İntegral gitti. Burada bölümün türevini alacaksınız. 2x artı 1 payın türevi çarpı payda. Payın türevi 2. Çarpı payda nedir? X eksi 1. Eksi paydanın türevi x eksi 1'in türevi 1. Çarpı pay 2x artı 1 bölü paydanın karesi. X eksi 1'in karesi. Burada götürüp 2 yazacaksınız arkadaşlar. Burada götürüp 2 yazarsak yerine ne yapar? 2 eksi 5 bölü 1, o da eksi 3 yaptı arkadaşlar. Geldim buraya. Bakınız ne diyor? Bu d fx'i götürüyordu ya arkadaşlar. Bu bir soru. Bu arada bu bir soru. Bu da bir soru. Burada ne kalıyor? Fx dx eşittir x kare artı 3x çarpı dx kare. Bunun diferansiyeli demek. X karenin diferansiyeli nedir? 2x çarpı dx yapar. Arkadaşlar bakın her iki taraftaki şu dx'ler giderse fx neye eşit oldu? Fx bununla bunun çarpımı, bu 2x'i de içeriye dağıtın. 2x küp artı 6x kare yaptı. Türevini al diyor. Türevinin birdeki değerini soruyor. Bunun türevini alırsam fx'i buldum. Türevini alırsam ne yapar? 6x kare artı 12x. Arkadaşlar burada götürüp türevde 1 yazarsak ne yapıyor? 6 artı 12'den 18 çıktı. Geldik arkadaşlar, bu soruyu da size bırakacağım. Her iki tarafın türevini alıyorsunuz arkadaşlar. Burası şöyle yapıyor. X çarpı fx. Oranın türevini alırsanız 3 bölü 4 x üzeri 4'ten 4'ler gider. Ben direkt yazıyorum. 3x küp eksi 2 x kare artı 2x yapıyor. Her tarafı bir de x'e böldük. X'e böldük. Fx ne çıkar? Fx ne çıktı arkadaşlar? 3x kare eksi 2x artı 2 çıktı. Siz ne yapacaksınız? O ifadenin, yani 3x kare eksi 2x artı 2 ifadesinin integralini alacaksınız. Zaten size onun integrali sorulmuş. Arkadaşlar yapmış olduğumuz şey çok kolay. Beni iyi takip ederseniz bu işin içerisinden inşallah çıkacaksınız. C integral sabitini tespit etme. Bakın ne diyor? Türevi verilmiş bir fonksiyonu bulmak için, türevi verilmiş bir fonksiyonu bulmak için her iki tarafın integrali alındıktan sonra türevi verilmiş bir fonksiyonun her iki tarafın integralini alırsan fonksiyonun kendisini bulursun. Türevi verilmiş bir fonksiyonu bulmak için her iki tarafın integrali alındıktan sonra oluşan c sabiti verilen yardımcı bilgilerle tespit edilir. Zaten soruda sana fonksiyonun 1'deki değeri, 2'deki değeri ya da türevinin 1'deki değeri, 2'deki değeri falan böyle şeyler vermiştir ki sen c sabitinin kaç olduğunu bulasın. Bakın örnek üzerinden açıklayalım. Erdem beni ekrandan al. Şimdi bakın ne diyor? Fx ne vermiş fx'i? F türev x'i vermiş arkadaşlar. Şurası f türev x. F türev x. F türev x buna eşit arkadaşlar. Ben her iki tarafın integralini alırsam, f türev x'in integrali fx yapar. 3x karenin integrali nedir? 3x küp bölü 3. Hadi bu soruda biraz uzun uzun yazayım. 4x'in integrali nedir? 4x kare bölü 2'dir. 5'in integrali nedir? 5x artı bir de bunun cemali var. Bakın bunlar gitti. Senin fx ne yaptı?
Fx'in x küp artı 2x kare artı 5x artı Cemal. Bakın bize f1'i 2 vermiş. F1'i 2 vermiş ki Cemal'i bul diye. F1 ne yapar? 1 artı 2 artı 5 artı Cemal neymiş? 2'ymiş arkadaşlar. Şu 2'ler götürür. Cemal ne çıkar arkadaşlar buradan Cemal? Eksi 6 çıkar. Cemal biz eksi 6 bulduk. O zaman fonksiyonumuz neymiş? Fx fonksiyonumuz. Fx fonksiyonumuz x küp artı 2x kare artı 5x eksi 6'ymış. Bize soruda ne sormuş? F eksi 1'i sormuş. F eksi 1 nedir? Eksi 1 yazarsan eksi 1 artı 2 eksi 5 eksi 6. Bu da ne çıkıyor arkadaşlar? Bu da sonuç olarak eksi 10 bulundu. Bakın geldim. Bakın bu ifadenin her iki tarafın integralini aldım. F türev x'in integralini alırsan ne yapar? Fx yapar. Fx ne çıkıyor burada? Arkadaşlar 4x küpün integrali 4x üzeri 4'ten bakın direkt yazdım. 4x üzeri 4. Eksi 3x karenin integrali x küp artı 6x'in integrali 6x kare bölü 2'den 3x kare eksi 2x artı Cemal. Cemal'i bulasın diye sana bir f2 vermiş. Bak f2 6 demiş. Şimdi ben burada f2 yazarsam f2 ne çıkıyor f2 yazarsak yerine? 16 eksi 8 artı 12 eksi 4 artı Cemal eşittir 6'dan arkadaşlar. Çünkü f2 6'ymış. Buradan Cemal eksi 10 çıkmış. Arkadaşlar Cemal eksi 10 sa diyor ki katsayılar toplamı diyor fx'in. Onu bulabilirsiniz. Bakın geldim. ÖSYM bir dönem böyle bir soruyu üniversite sınavında sordu arkadaşlar. Bakın ikinci türevi vermiş. İkinci türevin bir integralini alırsan ikinci türevin integrali birinci türevdir. F türev x ne yapar? 6x'in integrali nedir? 6x üzeri 2 artı Cemal 1. Burada iki tane Cemal olacak. Çünkü biz iki defa integral alacağız. Önce ikinci türevin integralini alıp birinci türevi bulacağız. Sonra birinci türevin integralini alıp fonksiyonu kendisini bulacağız. Bakın birinci türevde eksi 1'i 2 vermiş. Getirip birinci türevde eksi 1 yazacağız. Birinci türevde eksi 1 yazıp bu birinci Cemal'i bulmamız lazım. Eksi 1 yazarsak şurası ne yapıyor? 3 artı Cemal 1 eşittir 2'ymiş. Birinci Cemal'imiz neymiş arkadaşlar? Eksi 1. O zaman fonksiyonun türevi neye eşit oluyor? 6x kare bölü 2 yani 3x kare eksi 1. Al bir de bunun integralini bir daha. Al integralini. Aha da aldım integrali. Ne yapar? Fx ne çıkar? 3x karenin integrali nedir arkadaşlar? 3x kare bölü 3'ten x küp. Eksi 1'in integrali x artı Cemal 2. Cemal 2 bulman için sana f2'yi 14 vermiş. F2 14 ise 2 yazarsan yerine 8 eksi 2 artı Cemal 2 14. Cemal 2 de 8 çıktı mı arkadaşlar? O zaman senin fonksiyon neye eşit oldu fx fonksiyonun? Bakın soruda zaten bize fx fonksiyonunu sormuş. Fx fonksiyonu şuydu. Ne diyeceğiz? X küp eksi x artı 8 bulundu. Arkadaşlar Türevi verilmişti. İntegralini aldım. Birinci türevi verilmişti her soruda. Fonksiyonun birinci türevi. İntegralini alırsam fonksiyonun kendisini bulurum. İkinci türevini vermişse bir integral alırsan birincisini bulursun. Birinci türevini. Bir integral daha alırsan fonksiyonu bulursun. Ama her integral aldığında senin karşına bir c çıkacak. Ve bu c'yi bulmak için de sana soruda bir şeyler verir. Mesela ikinci türev ise integral aldığında birinci türev karşına çıkacak. Birinci türevin c'si çıkacak. Ben c Cemal diyorum bu arada da. Birinci türevin Cemal biri çıkacak. Onu bulmak için birinci türevde herhangi bir değerin sonucunu size vermiştir. F türev 1, F türev 2 filan her neyse. Değerini vermiştir. Oradan Cemal'leri tek tek bularak fonksiyonun kendisini elde edebilirsiniz. Devam edelim. Teğet integral ilişkisi. Evet arkadaşlar bu da ÖSYM'nin bir dönem sorduğu soru tipleri arasındaydı. Yine soruyu ÖSYM bununla ilgili soruyu ama biraz daha böyle sorunun soruluş biçiminde sözel ifadeyi çok uzun tutuyor. Yani sözel ifadeyi uzun tutarak bazı verileri direkt şudur bu budur demiyor da sözel olarak ifade ediyor. Senin o ifadenin içerisinde neyi verdiğini anlamanı istiyor. Bu da ona benzer şeylerden. Erdem beni ekrandan al. Yine aynı şekilde bu kısmı da çözelim. Bakın türevi verilmiş bir fonksiyonu bulmak için integral sabitinde tespit ettik ya. Bir fonksiyonun herhangi bir noktasındaki teğetin eğimi fonksiyonu o noktadaki türevinin değeri olduğunu hatırlayınız diyor. Türevde bunu anlattım. Dediğim gibi fonksiyonun herhangi bir noktasındaki teğetin eğimi fonksiyonun o noktasındaki türevinin değeridir dedim. Ha arkadaşlar buna göre sorularımızı çözelim. Ne diyor? İntegral fx dx'i vermiş. Fx'in x eşittir eksi 1 apsis noktasındaki teğetin eğimi neyi soruyor biliyor musunuz size? Fx'in x eşittir eksi 1 apsis noktadaki teğetin eğimi derken f'in türevinin eksi 1'deki değerini sormuş yani size. Şimdi ben buradan bir her iki tarafın bir türevini alıp bir fx'i bulalım. Ne yapar orası? Fx 3x kare artı 4x türevini alırsam ne çıkar? 6x artı 4. Bakın fx'i buldum ama bize ne lazım? F türevin eksi 1'deki değeri lazım. Fx'in bir daha türevini alırsan f türevi x ne çıkar arkadaşlar? 6. F türevi x sabit fonksiyon 6 çıktığı için f'in türevinin eksi 1'deki değeri de ne olacak arkadaşlar? 6 olacak. Aynı şekilde bakın şuranın her iki tarafının direkt türevini aldım. Diyor ki fx'in x eşittir 2 apsis noktadaki normalinin eğimi diyor. Teğetin eğimini bulacağız. Yani ben f türevi 2'yi bulacağım. Bu f türevi 2 teğetin eğimidir. Teğetin eğimiyle normal eğimin çarpımı eksi 1 olduğu için oradan normal eğimine geçebilirim. Buranın bir türevini alayım arkadaşlar. Şuraya yapayım. Türevini alırsam ne yapar oranın? X kare çarpı fx eşittir. Ne çıktı arkadaşlar? X üzeri 4'ün türevi ne yapar? X üzeri 4'ün türevi 4x küp. 3x küpün türevi ne yapıyor arkadaşlar? Eksi 9x kare artı 6x karenin türevi de 12x çıkıyor. Arkadaşlar her tarafı bir şey yapsak mı? X kareye bir bölelim. Bakın hepsini x kareye bir böldük mü arkadaşlar her tarafı x kareye? Ne çıkar buradan?
Bu bunu götürdü. Fx 4x eksi 9 artı 12 bölü x çıktı arkadaşlar. Şimdi bunun türevini alacağız. F türevi x ne yapar? 4x'in türevi 4'tür. 9'un türevi gitti. 12 bölü x'in türevi de direkt yazıyorum. 12 bölü x karedir millet. Bunu da direkt Gökhan Hoca da bunu direkt yazdı diyenler varsa türevi iyi dinlesinler. F türev 2. 4 eksi 12 bölü 4. X yerine 2 yazdım türevde. O da 4 eksi 3'ten 1. Bu bulduğumuz ne biliyor musunuz? Bu bulduğumuz. O noktadaki teğetinin eğimi. X eşittir 2 apsis noktadaki teğetin eğimi. Teğetin eğimiyle normalin eğiminin çarpımı eksi 1 değil miydi? Teğetin eğimini biz ne bulduk arkadaşlar? Teğetin eğimini 1 bulduk. O zaman normalin eğimi nedir? Eksi 1'dir. Bitti bu kadar. Devam edelim. Geldim bakın buraya. Fx'in x eşittir 2 bölü 5 apsis noktadaki teğetin eğimi. Yani bize ne sorulmuş? F türev 2 bölü 5 sorulmuş arkadaşlar. Şimdi f türevi bulmak için önce bak şu x'i her iki tarafı bir x'e bölün. Şu integralin başındaki şu x'i yok edelim. Orası ne oluyor? X artı fx dx. Ne çıktı? Hepsini x'e bölersem şurası şey yapacak arkadaşlar. 3x küp. 3x küp x'e bölersem 3x kare eksi 4x. 4x kare x'e böldüm. Eksi 2. Şimdi her tarafın bir türevini alalım mı? İşte her tarafın bir türevini aldık. Bakın türevini alırsak burada ne kalır? X artı fx kalır. Sağ taraf ne oldu? 3x karenin türevi 6x eksi 4x'in türevi 4 oldu. Şu x kaldır karşıya at. Fx ne oldu arkadaşlar? 5x eksi 4 oldu. Al türevini, fx'in türevini. F türevi x ne çıktı arkadaşlar? 5. Bakın türev sabit fonksiyon çıktı. O zaman f türev 5 ise f'in türevinin 2 bölü 5'teki değeri de 5'tir arkadaşlar. Anlaşıldı mı? Devam edelim. Fx fonksiyonunun 2,-1 apsis noktadaki teğeti buymuş. Ha bakın burada çok şey vermiş. Çok şey vermiş. 1. Fx fonksiyonun 2,1 noktası eksi 1 noktası fx'in üzerinde olduğu için bir kere f fonksiyonunda 2 yazarsam eksi 1 bunu biliyorum. Bir de 2,-1 noktasındaki teğeti yani apsisi 2 olan noktadaki teğeti yani türevinin 2'deki değeri şu doğruymuş. Arkadaşlar bu doğrunun eğimi nedir? Y'yi yalnız bırakalım, x yönündeki katsayı. Bu doğrunun eğimi 3 ise teğetin eğimi de 3'tür. Yani soruda size f2'yi de vermiş, f türev 2'yi de vermiş ama dememiş f2 şudur, f türev 2 şudur. İşte ifade etmiş. Fx fonksiyonu 2,-1 noktasındaki derken f2'nin değerinin eksi 1 olduğunu söylemiş. Teğetin denklemini vermiş. Y eksi 3x artı 7'den 2,-1 noktasındaki teğeti buysa f'in türevinin 2'deki değeri bu teğetin, bu teğet doğrusunun eğimidir. Onu da oradan vermiş size. Ne sormuş arkadaşlar? F'in ikinci türevinde bakın f'in ikinci türevi 6x diyor. Bakın burada biraz önce böyle bir soru çözdük. Bak şöyle alacağım bunu. Şimdi bakın f'in ikinci türevi x neye eşitmiş? 6x mi? Bunun ben bir her iki tarafını bir integralini alırsam F türev x ne çıkar? 6x'in integrali nedir? 6x kare bölü 2'den 3x kare artı Cemal 1. Biz arkadaşlar Cemal 1'i bulmak için soruda bize f'in türevinin 2'deki değeri verilmişmiş. Bak şura. X yerine 2 koyarsam f türev 2 ne çıkıyor arkadaşlar? F türev 2 12 artı c1 neye eşitmiş arkadaşlar? 3'e. Burada birinci Cemal ne çıktı? Birinci Cemal arkadaşlar eksi 9 çıktı. Bu tamam. Şimdi devam edelim. O zaman f türev x neymiş? 3x kare eksi 9. Bunun bir daha integralini alalım. Bunun bir daha integralini alalım. Aldık. Geldim fx'e. Fx ne çıkar? 3x karenin integrali ne oluyor arkadaşlar? 3x karenin integrali. Dikkatli bir şekilde bakın. 3x karenin integrali x küp oluyor. Eksi 9'un integrali 9x oluyor. Artı Cemal 2. Cemal 2'yi bulmak için de size f2'yi eksi 1 vermiş. Yazalım. F2'yi eksi 1 8 eksi 18 artı c2 neymiş? Eksi 1'miş. Buradan ikinci Cemal'de 9 çıkar. O zaman bize ne sormuş arkadaşlar? Fx nedir diyor. Fx nedir? Fx. Fx işte şu Cemal'ini bulduk. Fx nedir arkadaşlar? X küp eksi 9x artı 9 bulundu. Arkadaşlar ÖSYM böyle sorar mı? Sorar. Alttaki soruyu da anlatıp size ödev olarak bırakacağım orayı. Bakın herkes, Erdem görüneyim çocuklar beni görsün. Herkes çok dikkat etsin. Soruda ne verilmiş? Biz soruda hangi işlemleri yapacağız? Fx eğrisinin 1,3 noktasındaki teğeti, ha bak fx eğrisinin 1,3 noktasındaki diyor. Fx'in üzerinde. O zaman size soruda f1'i vermiş. F1 3 aklınızda dursun. Teğeti buymuş arkadaşlar. Teğet buysa size aslında türevin bir apsis noktadaki değeri teğetin eğimi değil mi? Bu doğrunun nasıl eğimini bulacaksın? Y'yi yalnız bırak. X yönündeki katsayı eğim diyorum hep ben. Her tarafı 4'e böldüm. Eğim 2 bölü 4 yani 1 bölü 2. Ha, f türev 1'i de vermiş. 1 bölü 2. Ne diyeceğiz? Fx eğrisinin 1,3 noktasındaki teğeti 4y eksi 2x artı 1 eşittir 0 doğrusuna dik. Ha, doğrusuna dikmiş ya. Bu doğruya dikmiş bizim teğetimiz. Pardon, bizim teğetimiz bu doğruya dikse bu doğrunun eğimiyle bizim teğetimizin eğiminin çarpımı eksi 1 olacak. Bu doğrunun eğimi 1 bölü 2 ise bizim teğetimizin eğimi eksi 2 olacak. Aha, bunu da bulduk. Bize ne verilmiş? F'in ikinci türevinin ne olduğu verilmiş. Neymiş f'in ikinci türevi? 12x artı 6. F0 sormuş. F'in ikinci türevi x 12x artı 6 iken sen bunun bir integralini alacaksın. Önce f'in birinci türevini bulacaksın. F'in birinci türevinin cemali çıkacak karşına. O cemali de f'in birinci türevinde 1'i eksi 2'ye eşitleyip birinci cemali bulacaksın. Sonra f'in birinci türevinin bir daha integralini alıp fx'in kendisini bulacaksın. Fx'in kendisinde de bir cemal çıkacak. O cemali bulmak için de f1 eşittir 3 eşitliğini kullanacaksın. En sonunda soruda size F0'ı sormuş zaten sorunun ikinci cemali sorulmuş aslında. X yerine götürüp 0 yazarsan soruyu çözmüş olursun. Evet arkadaşlar. Yorucu olmasın diye bu videoyu daha uzun tutmayayım, kısa tutayım. Umarım dediklerim anlaşılmıştır. Size soruda verilen teğetin eğimi niye verilmiş, teğetin denklemi niye verilmiş, fonksiyon üzerindeki noktalar niye verilmiş, bunu anlatabilmek adına bu soruları çözdüm. Arkadaşlar bunların hepsi, verilenlerin hepsi aslında size integral sabiti c'yi bulmak için veriliyor. Soruları çok dikkatli anlamaya çalışın. İşte ÖSYM verileri bu şekilde size buldurur. Açık açık şu şudur bu budur demez. Genel olarak sorularda bu şekilde. Bununla ilgili biraz daha pratik yapıp soru çözerseniz çok kolay şeyler. Bunlar çok böyle gözünüz korkmasın diyorum. Bir sonraki ders görüşmek üzere. Kanalı takip etmeyi unutmayın bu arada arkadaşlar. Kanalımızın büyümesi gerekiyor. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar. Hoşçakalın.